Herkese günaydınlar. Şu anda tam saat sekiz arkadaşlar. Hatta sekiz bile olmayabilir ya. Yani yedi elli falan. Yeni kalktık. Hayvanları görmek istiyor çocuklar. Özellikle de küçük olan İnci diyor ki hayvan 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 hayvan.
Baba kim gitmiş?
Geldi yanımıza. <laughs> Annesiyle biz yukarıda yatıyorduk. Ne oldu?
Ekim onu
Bakın burada, bakın burada. Gel, ne oldu, ne istiyorsun? Animal, hayvan hayvan.
Ekim kendi başına hayvan bakmak istiyor.
Ne gitmiş? Hadi ya, hemen hadi gel Ekim bulalım. Hadi arkadaşlar siz de bizimle gelin de Türk köy hayatını deneyimlemeye başlayalım.
Merhaba. Konnichiwa.
Привет.
Ciao. Buraya basma, buraya bas. Orada pupu var.
Tamam gel.
Gerçekten. Bak.
Baktım kızım ha. Pupu. Pupu dedi de bu arkadaşlar. Kaka yapmış da bir tane hayvan buraya. Onu anlatıyor. Pupu diyor. Tayvan'da pupu derler kakaya. Köye gelmeyeli arkadaşlar. İnanın bana belki otuz beş sene olmuştur. Çok küçük yaşlarımda köye gitmiştim. Ondan sonra bir daha da köye gidecek şansımız olmadı.
Dışarı çıktı anne.
Ekim orada mısın? Ha Cihan'cığım günaydın. Cihan kalkmış tabii sabah erkenden. Çünkü o bana dün gece demişti abi ben kalkacağım. İnekleri falan sağacağız demişti. <laughs> Ekim burada.
Çok güzel.
Günaydın çocuklar.
Nereye gittin?
Günaydın.
Abi günaydın.
Kardeşim ne haber?
İyi vallahi seni sormalı abi.
Neler yapıyorsun ya böyle sabah erkenden?
Şimdi abi e, tavukları besledik.
Güzel.
Kazları doyurduk. Şimdi diğer kazları çıkartacağız. Kaz, küçük kazları doyurduk.
O Ekim o zaman sabah sana yardım etti.
Oo, Ekim doyurdu.
Hadi ya Ekim ne yaptın?
Çünkü ben hiç sizinle yardım edemedim.
Doyurdu.
Ben de dışarı çıktım ve onu gördüm. Ondan sonra biz de geldik.
E bizi niye çağırmadın?
Ben başka oynamak istiyorum.
Gel.
Seni çağırmadım çünkü sen babana yardım ediyordun.
İnci.
Hey.
Ve ben kızdım. Ben de çıktım.
Hiç korkmadın herhalde. Baksana burada bir sürü köpek var.
Hello, Can.
Gelin çocuklar.
Bakın kaz yavrusu çıkartıyor. Kaz.
Bakın kaz yavruları var. Allah, ortam bakın arkadaşlar. Burada bir köpek var. Burada bir sürü tavuk var. Kazlar burada. Bu hindi mi bunlar? Kaz, buna hindi. Ta
Abi bu hindi ama yavruları tavuk.
ha yavrular tavuk.
<laughs>
<laughs> İnci ne oldu? Sevdi mi burayı?
Baba beni dokunuyor. Ve o gel, bacı o gelince beni böyle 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 böyle.
Evet çünkü onlar çok tatlı köpekler. Bak. Ne yaptı sana? <laughs> Oo şuraya bakın ya, yukarıda hindiler. Demek sabahtan beri sesini duydum sizdiniz ha. Kuru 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 yapıyordunuz hep. Kuru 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 kuru. Ortam bomba arkadaşlar. Vallahi bomba, bu videoyu patlatalım, bol bol izleyelim, yorumlar atalım. İnsanlar Türkiye'deki köy hayatını görsünler.
Bana su baba gel.
Ne oldu kızım?
Ben orada bana su var.
Nereden alacağız suyu?
O da.
Git al sen, git al, ben buradayım. Al babacığım, git su al. İnci şimdi su dolduracak. Al babacığım hemen şu suyu buradan. Ben açayım sana.
Çok güzel.
Duy.
Hop doldurdum. Hadi bakalım.
Evet, yaladı mı?
Kafamıza da yukarıdan erik düşüyor ha. <laughs> Şurası erik ağacı. Güzelmiş. İnekleri sağmadınız ha.
Ee, aynen. Makineyle inekleri sağacak.
Aha.
Ahırımız biraz dar.
Evet.
O yüzden oraya girmem biraz zor. Ama sonrasında şimdi inekleri çıkartacağız.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra kovalayacağız.
Kovalayacağız.
Evet.
E şey nerede? Senin bu Sakıp eşek.
Sakıp, Sakıp, Sakıp şimdi yemeğini yiyor.
He, eşek Sakıp değil mi?
Evet.
Sa Yıldız gelecek arkadaşlar.
Burada onu da çıkartacağım şimdi beş on dakikaya.
beş on dakika Yıldız burada.
Evet.
Sakıp. Allah şuraya bakın.
Nasıl şey yapıyorlar, yabancı biliyorlar.
Ama kaz insana biraz saldırır biraz.
Evet. Ama bunlar abi şu diğerleri yavru. O yüzden daha bilmiyorlar insan hani şeyi.
Anladım. Tavşan su içiyor arkadaşlar.
Çok içti.
Çok içti yahu. Çok seviyor demek ki suyu bu.
Bir şeyini abi suluğunu aktarmış.
Hı hı.
Dökmüş yani. O yüzden. Geç.
Çıkabilir mi bu?
Gel. Konuş.
E, köpekler bir şey yapar mı?
Yok abi. Ee, ben varken yapmazlar.
Anladım.
Gel.
Sizin ev de çok güzel ya. Böyle tam bir köy evi ha.
Abi bunu biz şeyle yaptık işte. Hayvanlarla yaptık. Yoksa yapamazdık.
Nasıl hayvanlarla yaptınız?
Yani nasıl diyeyim ki hayvanları besledik işte. Sonrasında sattık birkaç tanesini. O şekilde.
Anladım. Kazandığınız parayla
Kazandığımız parayla.
çok yani şey ne derler ona? Tam böyle yerel köy evi. Tam yerel köy evi.
Aynen öyle.
Baksanıza şöyle arkadaşlar ne kadar güzel, görüyor musunuz?
Nereye gitti bu? Biz onu bak bu var ya, bu tehlikeli işte.
Harika ya. Köyde yaşam da bir farklı ya. Ciddi anlamda farklı yani.
Bunu ben sizin oraya koyarım, olur mu?
Bizler şimdi hep şehirde yaşaya yaşaya biraz da bu hayatı özlüyoruz veya çok bilmiyoruz.
Şey Eki. Şimdi ne kaldı yapmadığımız?
Ama geldiğimiz zaman da hoşumuza gidiyor. Sizlerle de ben paylaşınca daha da mutlu oluyorum arkadaşlar. Bakın burası böyle farklı farklı meyve ağaçlarının olduğu bir bölge.
Hanginize vereyim? Sana mı sana?
Şu arkamda görüyor musunuz? Burası incir ağacı.
Ha kardeşine.
Şu yani incir ağacı. Bu neydi?
Abim o e, Trabzon hurması, cennet elması diyorlar.
Heh. Cennet, cennet elması.
Evet, Trabzon hurması diyorlar.
Bu tabi ama turuncu olacak daha sonra.
Evet.
Şey, e, Tayvan'da da var buna.
O
Şızı diyorlar Tayvan'da.
olgunlaşacak. Abi çok güzel ama ben çok severim.
Seversin değil mi? Tatlı tatlı olur.
Acayip.
Böyle büyük olur.
Ben bayılırım.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tayvanlar da onu çok severler. Tayvan'da da var. Ondan sonra başka ne var burada meyve?
Abim şunlar incir, kara incir.
Ha, kara incir. Normal incir dediğim.
Aynen. Bu kocaman oluyor abi. Bir tanesi böyle oluyor. Bir kişi yetiyor yani.
Hadi ya.
Vallahi.
Ya daha büyüyecek ya bunlar.
Bunlar abi muhtemelen Eylül'e doğru olurlar.
Şuna baksanıza. Eylül'e doğru. O daha çok zaman var ya. Ben bu videoyu Temmuz'un sonlarında çekiyorum arkadaşlar.
Çok zaman var.
Yani düşünün. Ağustos, Eylül daha iki ay var.
O zaman olurlar.
O zaman olur da.
Bunlar da fındık ağacı abi.
Aa fındık. Vallahi fındık ilk defa göreceğim ha.
Can can mıydı?
Fındık.
Gelin gelin. Aa tamam bak fındık şey. Yaprağını tanıdım. Tamam gördüm gördüm. Yani canlı olarak ilk defa fındık görüyorum. Baksanıza.
Can can mı?
Vallahi billahi. Bakın bakın çocuklar fındık ağacı bakın bakın.
Bu fındık ağacı çocuklar.
Fındık ağacı. Yiyoruz ya fındık. Ha bakın fındık buradan buradan çıkıyor fındıklar. Vay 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 be.
Can.
Bu evin altı ne şurası?
Burası mı?
Hı.
Bu abi şey ardiye gibi.
O ardiye.
Yine ev oluyor abi yapılırsa. Ama yaptıramadık.
Yine de bayağı büyük ya.
Büyük abi. Bak ya biz normalde abi hep burada yaşıyorduk.
Evet.
Burası iki yüz elli senelik.
iki yüz elli senelik.
Burası aynı. Bunu şey diye çıkmışlar. E, altı ahır yapmışlar ilkten.
Evet.
Sonrasından abi üstüne derme çatma ev çıkmışlar.
O iki yüz elli sene.
Aynen. Bu dışının böyle olduğuna bakmayın.
Vay vay vay. Anladım.
Komple tahtaydı.
Ha.
İşte burayla aynı olsun diye sıva yaptık filan.
Anladım ama belli oluyor şu sol tarafa geçtiğin zaman.
Eskiydi dışı. Bak gel mesela abi.
Tahta kısmı gördüm ben şu anda.
Aynen. Dış, şu, şuranı daha böyle.
Yok mu?
Durun kızım bakın size bakın. Size iki yüz elli yıllık bir ev göstereceğiz.
Bak burası böyle abi.
Oo gerçekten de. Sen o zaman burada büyük baban falan hep burada yaşıyordu.
Evet evet. Dedeler medeler.
Evet hep buradalardı.
Abi babamlar beş kardeşmiş mesela. Kaç kişi? Bir on on beş kişi burada yaşıyormuş bu evde.
Hadi.
Ev küçücük.
Tabii o zaman.
E, banyosu şöyle bir metre şeysi var.
Anladım.
Oradan da atlayıp da şey yapıyor.
Tam böyle eski, eski tarz.
Eski.
Evet çocuklar gelin bakalım.
Hadi köpekleri doyuralım. Tamam hadi bak.
Teyzeciğim günaydınlar, nasılsınız?
Günaydın abim size de. İyi, hayvana bakıyoruz işte.
Bizler de iyi, sağ olun.
Nasıl geçti? İyi mi?
Kolay gelsin.
İyi.
Harika harika.
İyi.
Vallahi harika. Cihan'la görüştük. Şimdi hayvanları besliyoruz. Çocukları gezdiriyorum. Nasıl, süt verdin bugün çok?
Yok daha yeşim sağıyor.
Ha işin sağıyor, sağıyor da maşallah.
Aha, ahırda sağıyor daha makinesi
Oy oy oy. Kolay gelsin. Aa Sakıp'ı gördüm ben. Sakıp birazdan çıkacak. Oo şurada kocaman bir tane de ineğiniz var. Onu mu sağdınız?
He ben onu... O, o gri, o düve ta.
Şurada bir tane inek var.
Daha inek olmadı.
O düve.
Onun alt tarafındaki inek.
Ha anladım.
Kırmızı, bunlar hamile. Bu düveler ta hamile.
Anladım.
Onlar seneye sağılacak.
Seneye hadi bakalım inşallah.
Bunlara e, mamayı koyacaksınız, tamam mı? Ben size dolduracağım. Al inci. Kaplara koysan böyle onlar bulurlar. Gel gel korkma korkma.
Korkma kızım.
Gel al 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 korkma.
Korkma korkma gel.
Gel.
Hadi bunu
Öyle yapma. İnci buraya buraya. İnci buraya.
Kaplara koyacağız.
İnci buraya babacığım buraya.
<laughs> Köpeklere gel.
İnci babacığım buraya buraya.
Buraya gitti onunla.
Kızım gel.
Hadi.
Hemen git oraya koy oraya ki hayvanlar gelsin yesin koş.
nereye?
İnci koy oraya.
Dök oraya.
Ben de koymak istiyorum.
Dök o. Dök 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 dök.
Dök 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 dök.
Dök kızım dök. Dök. Dök kızım dök hepsini.
Komple dök İnci.
Dök babacığım dök. Tamam. Tamam kızım bırak şimdi hayvanlar yemeğini yesinler.
Peki. Var mı?
Geç sen kenara.
Bak şuraya. Bak şuraya koy. Hemen koy. Hemen dök oraya. Evet.
Ekim de oraya bak Ekim hızlıca yaptı.
Ee.
Ha, onlar yeter herhalde bunlara.
Bir tane daha koyacağız abi.
Ben senin bakmak istedim.
Bir tane daha mı var?
Ondan sonra benim sıra.
Bak şu diğer kaba koy. Diğer kaba.
Üç tane kap var. Cihan da çok adaletli dağıtıyor ha. Herkese herkese tam eşit.
Abi <laughs> onun için yeri.
Yalnız bir tane burada büyük var. O A. A geldi, herkes dağıldı. <laughs> A direkt aldı yani şey değil mi? O tek başına yiyor.
Aynen.
Diğerleri diğerleri onu görünce hemen kaçı, kaçtı. Kenar taraftaki yerlere geçtiler arkadaşlar. Bakın A tek başına yiyor. Çünkü onlar büyük köpek. Büyük oldukları için tabii doğal olarak biraz daha böyle diğerlerini korkutuyorlar.
A few moments later.
İlk gelecek fıstık mı?
Ben de isimleri bilmediğim için hepsi Sakıp diyorum ben. Ha. Acaba az önce gördüğüm demek ki fıstıkmış. Sakıp değil. Geliyor geliyor bakın. Eşekler geliyor kızlar. Bakın. Bakın. Şimdi kim fıstık kim Sakıp?
Şu fıstık abi sol.
Ha, küçük olan fıstık. Ekim kaç, Ekim kaç, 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 kaç. Şimdi küçük olan fıstık, büyük olan Sakıp.
Bu abi. Evet. Evet. Öndeki sakıp, arkadaki fıstık.
Şimdi nereye, nereye, nereye gidiyor onlar?
Abi su içecekler şimdi.
One minute, thirty-seven seconds later.
Şimdi sera gidiyoruz dostlar. Bizim kaldığımız yerin hemen yanında Cihan sera yapmış. Seranın içinde de meyveler falan var dedi. Dün akşam bize söyledi. Şimdi sabah saatleri serin oluyor. Hemen dedi girelim. Yoksa oraya girilmez öğlenleyin. Acayip sıcak olur. Oo, tavuklar burada yiyorlar ha.
Bunları çıkarmam lazım.
Yoksa yerler mi hepsini?
Evet. Daha yemiyorlar da.
O şu anda bile sıcak ha. Şu anda bile sıcaklamaya başlamış içerisi.
Evet. Yerleri kazıyorlar bunlar.
Burada köstebek falan oluyor mu?
Yok abi. Köstebek olmuyor.
İnci ne yapıyorsun? Düşme düşme babacığım düşme.
Kovala ince onları.
Kovalayın kovalayın tavukları kovalayın.
Çık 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 çık.
Bunların yavruları yok mu? Civciv falan. Ördek yavrusu.
Abi şey civciv yavrusu var.
Çok var burada.
Eki. Onlar oradan da çıksınlar dur.
Sen sen onları yap, ben bunu.
Aa, orada civciv yavrusu mu var?
Bunlar abi daha yavru.
Gördüm. Gördüm.
Kaçıyorlar kızım kaçıyorlar. Size göstermeye çalışıyorum ama dostlar göstermek çok zor çünkü hayvanlar ufacık ve burası Amazon ormanı gibi yani.
Çok zor.
Tam önümde biberler var. Hemen şurada sol tarafta tabii her yer yukarıdan aşağı kadar salkım salkım domates. Yeşili var, sarısı var, kırmızısı var.
Çocuklar oradan da çıksınlar onlar.
Çıkardık çıkardık buradalar.
He?
Bakın bakın buradalar, gördüm bir tanesini. Kaçtım bak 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 bak. Bak.
İnce. Şuraya doğru geçer misin sağa doğru?
İnci sen oradan oradan kovala, İnci oradan kovala. Sağdan kovala.
Heh, öyle
Kovala kovala kovala. Kovala. Kovalayın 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 kovalayın. Kovalayın. Kovalayın.
Dur önüne gel. <laughs> Onlar sizden korktu.
Korkuyorlar. Önünü kapatma, önünü kapatma. Kapatma.
Hadi geç.
Hadi geçin. Kış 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 kış. Yap bir kış kış onlara.
Sizin burada ne işin?
Kış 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 kış. Yap bakayım onlara bir kış kış. Tamam şu değil şu değil. Kış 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 yapacaksın. Türkiye'de kış kış yaparlar.
Şu söyleyeceğim.
Tamam şu yapacaksın hadi. Bunlar?
Semizotu.
Ha semizotunu biliyorum. Bizim oralarda da var. Tekirdağ'da küçükken semizotunu yerdik.
Bunlar bizim köy biberleri şunlar.
Bunlar köy biberleri.
Şunlar köy, köy biberleri.
Harika.
Burada istediğiniz gibi koparabilirsiniz, yiyebilirsiniz.
Burada fasulye de var arkadaşlar.
Arkada bizi bekliyor.
Daha şey e, alamadık fasulye.
Onlar fasulye, bakın fasulye görüyor musunuz?
Çocuklar bunlar fasulye.
Hani var ya şeyin bir tane Jack'in bir tane fasulye ağacı e, hikayesi vardır ya, masalı yukarı kadar çıkar.
Evet, evet, evet. Oradan şeyler gelir.
He, ne onda da devler olur.
Evet.
İnci, Ekim hatırladınız mı? Jack and the Beanstalk var ya işte, bakın bu da Beanstalk işte. İngilizcesini okuyorlar şimdi okulda, onu oradan İngilizce söylemek lazım.
Siz bunların hepsini satıyorsunuz değil mi?
Aynen abi.
Yani anladım.
Olgunlaştıkça satıyoruz. Oldukça.
Peki nerede satıyorsun? Pazara mı gidiyorsun?
Pazara gidiyoruz. Pazara gidiyoruz derken evleri ve e, belli müşteriler var.
Anladım. Tanıdıklar var. Belli müşteri. Oralara dağıtıyorsunuz.
Evet.
Güzel güzel. Yani hep buralar bak yukarılar falan da sizin. Şuralar da sizin.
Hep fasulye abi bak gel.
O, orada bir teyzemiz var. Günaydın teyzeciğim, nasılsınız?
Fatma yenge.
Hoş bulduk, sağ olun. Fatma yenge mi?
Evet.
Fatma yengemizi gördük arkadaşlar. Ona da el salladık şu anda.
Burası böyle abi gördüğün gibi komple fasulye. Bak buraya da şey diktik.
Bakın gelin çocuklar şöyle.
Bak bunlar da brokoli.
Ha, brokoli biliyorum.
Bunlar da şu küçükler de abi brokoli. Daha yeni diktik buraya.
Ama tabii brokolinin de tarlasını yeni görüyoruz.
Aynen. Burası zaten kemirilik de abi.
Evet.
Kemirilik derken hayvan pisliği.
Aa, anladım.
Gübre.
Gübre.
Oraya bunlar olacak yani brokoli.
Bu da
Şunlar da mancar deriz. Bak <laughs> bunu evet Karabüklüler.
Aa, biliyorum, bu Bartınlar diyor. Ma ma mancınık falan, mancır bir şey söylüyor.
Ma aynen bu mancar.
O mancar.
Ama mancarın hali kalmamış.
Mancar dediğin bu nasıl bir şey oluyor?
<laughs> Bitmiş. Mancar abi nasıl? Karalahana.
Kara lahana.
bu
Evet.
Ha.
brokoli mi?
Bunun dolması olur.
Anladım.
Kavurması olur.
Bu brokoli mi?
Ne? Tamam bakacağız şimdi. Sakıp çıkartalım.
Ben onu yemek kaymak istiyorum.
Sakıp geliyor mu? Oo.
Ben onu yemek kaymak istiyorum.
Çocuklar size de vereyim.
Hı?
Yiyelim bir tane. Direkt yiyor muyuz?
Üstünüze süreceksiniz. Burada üstünüze süreceksiniz. Bunlar doğal.
Doğal.
Do sür üstüne.
Sür üstüne. Sür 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 kızım sür.
Sür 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 sür.
Sür. İyi sür.
Sen de sür.
Sen de sür kızım.
Bir de ben kendim alayım.
Ben
Hadi gelin hayvanla gidelim.
Hadi gidelim.
Later.
Biraz içeri geçtim. Uyudum. Kalktım. Eşim de toparlanıyor. Birazdan o da gelecek. Yeniden ikinci dalga yapıyoruz şu anda. <laughs> Çocuklar zaten yoklar. Onlar çıktılar. Dediler baba biz gezeceğiz. İyi dedim gezin. Yine burada hayvan peşindeler. Evet, onları gördüm arkadaşlar. Kazları beslemeye çalışıyorlar. Merhabalar. Bizim çocuklar yine kaz peşindeler. Aferin çocuklar, aferin. Aa, burada da fındık herhalde ayıklıyorsunuz ha?
Size ait verdiler.
Ha, direkt yeniyor bunlar.
Yeni, kabuğunu kırdı.
Kabuğunu kırdı.
Temizledi yani kızlar.
Oo, yaş fıstık şu anda.
Evet.
Şey, yaş fındık.
Evet.
İlk kez yaş fındık yiyorum. Güzel. Yaş fındık yenir değil mi böyle?
Evet yenir yenir.
Bizim oralarda olmadığı için Tekirdağ'da bilmiyorum çok.
İşte şeyin kuru fındığın yaşı yani.
Hmm. Hep alışmışız kuru fındık yemeye. Böyle de güzel ama. İnci, en çok hangi hayvanı sevdin?
你个给我吗？你个给我吗？因为这是我。
Tamam. Ver ver ona ver ekmek.
Hoca bu ben yapacağım.
Tamam biliyorum.
Ondan sonra o ben yapıyor.
Ver ekmek. Kavga yok, kavga yok. Arkadaşlar eşim geldi. O da tam yeşil yeşil giymiş. <laughs> Tam böyle buraya kamufle oldu. Değil mi? Dikkat.
他们在玩什么？
还是在那边。Vay civciv var.
那是鸡吗？还是鹅？
鸡在那边，鹅在那边，很多。
哦，他们在喂。
嗯。
Şu anda tam oraya gittiler. Cihan dedi ki durun dedi, ben şimdi dedi annesini alayım. <laughs> Büyük dedi tavuğu alayım. O da dedi yanlarında gelir zaten dedi. Dedi hep ve yakaladı. <laughs> Şu anda kucağında. Çocuklar yakalamaya çalışıyorlar, yakalayamıyorlar.
Bir tane ben civciv istiyorum.
Ta gel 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 bak şuraya gel, gel şuraya gel.
Gel gel koyalım gel.
Gel buraya gel. Gel.
Gel.
Anneni göstereceğim.
Gel. Gel buraya gel. İnci buraya gel.
Ay civciv var. Civcivli alamayacağım şimdi.
Aa, tamam yakala hadi.
Yakala.
Hah.
Teşekkür ederim.
Hadi sev sev hadi sev hadi sev.
Rica ederim.
Oy baby. Baby. Seni çok seviyorum tatlım. Anneni de görüyorsun.
Tamam.
Şimdi gelelim.
Aman aman civcivler. Sen de eyvah her, her yer civciv oldu. Ben size bir civciv çiftliği açayım yahu. Ne yapıyorsun o kızım? Bak sev ay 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 ay.
Ay giremezsin.
Yakala tam. Sev onu sev. Nazik davran. Nazik davran sev.
Naziksin.
Ay öp bakayım onu.
Ay çok. Öptüm şimdi.
Ay.
See?
A few moments later.
Çocuklar da ilginç diyorlar ki baba daha hayvan var mı? Dedik kalmadı ya. Bütün hayvanları çıkardık. En son ne kaldı elimizde şu anda?
İnek.
Bir tek inek var.
İnekler geliyor.
Değil mi? İnekten sonra artık hayvan yok. Bir, bak bir de keçi var.
Keçi var abi.
Keçiden sonra
Keçiden sonra yok.
yok.
Küçük buzağlar var. Onu da inekten sayalım.
<laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar elimizde şu anda iki tane hayvan kaldı. İnek geliyor.
Gel.
Ondan sonra belki keçi gelir. Evet inek geliyor ama bizim çocuklar gitti. Ekim, İnci bakın. Bak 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 Ekim, İnci, Ekim, İnci. Bunlar toslamaz değil mi? Ekim, İnci baksanıza kızım bak göremediniz. Bak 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 ineklere bak kocaman. Maşallah.
Daha çok seveceğiz bunları.
Çok tatlı gördünüz mü?
<laughs>
Şimdi çocukları ahıra sokuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl tepki verecekler. Can dedi ki girince dedi kokuyor diyecekler dedi bakalım. Bakın burası ahır. Siz hiç ahır gördünüz mü? Bak içeride keçi var. Keçi miydi o? Ay keçilere bak. Minicik.
Bunlar çok yabani abi ya. Bak şu lokma, bu da hurma.
Ha isimleri de çok güzel.
Bu dana, bu da düve.
Oo sizin şimdi iki div oldu.
Evet.
Güzel. Be, küçük keçileri gördünüz mü? Bakın küçük keçi korktu sizden. Hayvanlar buraya kakalarını yapmışlar gördün mü? Onlar daha sonra gübre oluyor.
Aynen öyle. Kokuyor mu?
Yok be.
Aa, burnunu tutmaya başladı Eki.
Yok öyle ama şey yapmadı. Ben daha kokar değil. Yani daha kokar derler diye düşünüyorum ama demediler.
Abi de aç. Abi kapalı ya, yine de ister istemez kokuyor ya.
Yok ya bence güzel. Ne oldu İnci? Burnunu tutmaya başladın. Koktu mu yoksa? Ya o kadar koku olacak ne olacak ya? Sev biraz sev.
Onu da sevebilirsin bak onu.
Buradan çıkabilirim Çok kötü kokuyor.
Hadi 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 çık hadi çıkın hadi çıkın hadi çıkın bakalım. Hadi çıkın bakalım.
A few inches later.
Büyük buluşma geldi arkadaşlar. Şimdi gidip Sakıp'la görüşeceğiz. Sakıp ağa, buranın ağası. O tatlı eşek var ya, onu besleyeceğiz arkadaşlar. Ben videolar çekeceğim. Cihan'ın zaten Instagram'da çok böyle güzel videoları var ya o hayvanlarla. Onların bir benzerini bizim çocuklarla çekmek istiyorum. Elimde de <laughs> özel getirmiş olduğumuz havuç ve elmalar var. Tazecik. Onları vereceğiz. Çocuklar burada bekleyecekler. Birazdan Cihan gelecek ortalarına. O böyle ünlü videosu var ya Cihan'ın. Onun aynısını burada çekeceğiz. Şimdi Cihan kapıyı açacak arka taraftan. Eşek buraya geliyormuş. Zaten alışkınmış hayvan. Çocukların ellerinde de havuç var. Ben zaten bir sürü havuç getirdim, elma getirdim. Şimdi oradan gelince bakalım neler yaşayacağız. O anları canlı canlı çekeceğim arkadaşlar. İnşallah güzel görüntüler olur, eğlenirsiniz. Yiyin yiyin yiyin. Yiyin bakayım. Geldi geldi, yiyin kızım yiyin. <laughs> Sen de yap kızım, sen de yap, sen de. Korkma korkma korkma. Korkma. Korkma kızım, korkma. Korkma. Ye. Ver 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 ver, korkma korkma. Korkma kızım. Bak nasıl yiyecek. Bak. <laughs>
Hadi ver. Hadi.
A few inches later.
Arkadaşlar <laughs> tam videoyu başlattım. Şuradan böyle bir geçti. Şey ne o? Havucu. Havucu götürdü, havucu arkadaşlar.
Havuç havucu.
Ama çok çok ya çok tatlı hayvan ya. Vallahi çok tatlı.
Gerçekten abi. Yiyişe baksana abi.
Abi şunun yiyişine bakın ya.
Şunun yiyişe bak.
Herhalde dünyanın en ünlü eşeğiyle şu anda yan yanayız.
Evet <laughs> kesinlikle.
Değil mi? Daha böyle ünlüsünü ben görmedim.
Ben, ben de görmedim.
Ben de görmedim değil mi? Hiç kimse görmemiş arkadaşlar. Görüyorsunuz Cihan'ın burada besliyoruz. Az önce videolar çektik. Reels'lar çektik. Harika oldu ya Cihan'cığım. Vallahi teşekkür ederiz.
Gerçekten abi ayağınıza sağlık sizin de.
Bizi burada misafir ettin. Seni tanıdık, aileni tanıdık.
Rica ederim.
Vallahi harikaydı.
Ben de çok mutlu oldum sizi ağırladığıma.
Vallahi çok harikaydı. Çok mutlu oldum yani. Ben özellikle buraya çocuklarım için geldim. Hani dedim ki Türk sonuçta köy hayatını görsünler. Seninle tanışmak için geldim.
Kesinlikle.
Hayvanları çok seviyorsun. Hepimiz hayvanları çok seviyoruz. Onlara da iyi davranılmasını istiyoruz. Sen çok güzel bir örneksin bu konuda. Yani hayvanlara iyi davranılmasını herkese zaten gösteriyorsun.
Evet abi.
Söylemeye de gerek yok. Zaten anlıyoruz yani aranızdaki aşkı. Ondan sonra
Çocuklar için çok iyi oldu.
vallahi çok süper oldu.
Gerçekten. Çocuklar gitmek istiyorsunuz mu?
He, gitmek istemiyorlar. Bakın çocuklar gitmek istemiyorlar.
İstemiyorlar. <laughs>
Buraya büyük ihtimalle hep böyle çocuklu aileler falan geliyorlardır.
Evet.
Seni görmeye.
Hayvanları seven.
Hayvanları kim sevmez ya?
Kesinlikle.
Değil mi?
İşte ama sevmeyen de var işte.
Hadi ya.
Çıkıyor öyle.
Ya sevmez mi ya? Ya şu hayvanın bir kötülüğünü görmedim.
Mesela nasıl diyeyim abim? Seviyor ama dokunamıyor. Öyle bir...
Ya o kadar olur. Onu, onu, onu anlarım yani.
Aynen.
Onu anlarım. O kendi korkusu falan vardır ama güzel oldu.
Genelde ama hayvanları sevenler daha çok tercih ediyor. Köy hayatını bayılanlar.
Seviyoruz. Vallahi bakın biz buraya arkadaşlar az önce gösterdim size böyle dolu dolu.
Elmalarla geldik, havuçlarla geldik. Az önce yedim. <laughs> Videolarda çektik. Instagram'da zaten mutlaka takip edeceksiniz. Cihan'ı da takip edin arkadaşlar. Bundan sonra Cihan önümüzdeki zaman diliminde umarım bol bol YouTube videoları çekecek.
YouTube, YouTube'a gireceğiz.
Onları da izleyeceğiz.
İnşallah.
Mutlu olacağız. Bizi keyiflendirecek, mutlu edecek. Artık seni de Tayvan'a bekliyoruz.
İnşallah abi. <laughs>
O ben dedim eşek mi geldi? Bizim kız gelmiş. Bizim kız gelmiş. Güzel oldu kardeşim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Ömrün uzun, gülücüğün hep bol olsun. Vallahi gülücüğün bol olsun.
Cümlemizin abi.
Bu Sakıp da bizim arkamızda geziyor. Biz şimdi biraz daha onunla eğleneceğiz arkadaşlar. Abone olun. Harika bir video çıktı. Bundan sonraki video Amasra'dan gelecek. Ben eşimi, çocukları alacağım. Amasra'ya götüreceğim. Oradan da videolar geldikten sonra en sonunda Tekirdağ geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Bu arada bu arada İnci gelmedi.
Görüşürüz.
İnci de şurada hala hala ne yapıyorsun sen? Ne gel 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 sen. Elmanı mı ısırdı? Isırır tabii elmanı senin o. O, o elma çok seviyor. Hadi bakalım dostlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.